Evet chat bir coştu, o yüzden aldım mod. Sıkıntı yok arkadaşlar, hallederiz. Rahat olun, bana güvenin. Yayıncınıza güvenin ya. Buradaki moderasyon ekibine güvenin oğlum. Rahat olun. Rahatta kalın. Bak çaycı burada. Lan moderatör lazım mı dedik, yok amına koyayım dedi. Ben çaycıdan başka moderatörüm var mı bilmiyorum. Deadman'i görüyorum. Kim lan bu diyorum amına koyayım. Taner'i görüyorum. Bu kimdi lan diyorum ya. Sana bir söyleyeyim, bütün moderatörler çaycıyı sevmiyordur ha. Adım gibi eminim. <laughs> Tukan abinin ağzına bile çaycı çaycı sikeceğim. <laughs> Söylemiyorlardır da. Çaycı, moderasyon ekibinden en çok en iyi anlaştığın kim? Sürekli zaman geçirdiğin kim? <laughs> Kim çaycıcım? Çaycı ığımı çekme oğlum. Kimler yani? Moderasyon dediğin bildiğin gibi bir ekip işi. Günde kaç saat mesela diğerleriyle zaman geçiriyorsun? Beskok abim lan, Beskok'un emekli olalı bir buçuk sene oldu. Beskok'u bile emekli yaptın ya. Tamam, sıkıntı var arkadaşlar. Kim bilir ne ne rüzgarlar dönüyor orada ya. Ne rüzgarlar dönüyor orada. Of ne, ben en çok kendiyle vakit geçirdiğini görüyorum. E, mesaisi yok. Adamın vakti yok ki biriyle zaman geçirsin. Ben çaycıdan başka kılıç göremiyorum. Olur mu lan? Bak şimdi konuştuğum herkes tepki verecek. İzle. Yeprul. Yeprul. Deadman. O... Ah! Gördün mü? Buyur abim yazdı bak. Sevindi çünkü adam adama iki yıldır Deadman dememişim yani. Bak şimdi izle. Yeni tanıştık. Ol. Oğlu ne zaman moderatör yaptım ben ya? Oğul da yok. Ebu be. Yağmur. Yusuf. Vay amına koyayım. Gözlerim doldu lan. Bu benim hatam mı acaba? Çaycı aşk gibisin ha. Hem sikiyorsun hem mutlu ediyorsun. Kesin beni sevmiyorlar ya. Neyse yapacak bir şey yok, olsun. Ben onların gönlünü alırım. <laughs> İki buçuk sene sonra. <laughs> Ben gönlünü alırım. Daha dün oldu, yeni moderatör oldu oğlum. Deadman falan. Deadman buradaymış gerçi de. Diğerlerini saymadım fark ettiyseniz. Diğerleri moderatörlük şey kılıçları var ama yüpe mupe bir sike aradı yok. Oturuyor öyle bütün gün. Çaycı diğer modların ekmeğine taş koy abi demiş Mustafa. <laughs> Abi selamlar, muhabbetim öykü olsa YouTube kanalım var. Sakınca olmazsa destek verir misin? Yok.